Şimdilerde artık kendi kendine park eden ya da beyaz, yani aradaki çizgiyi geçtiğiniz zaman şey yapan, yani bütün bunlar ona doğru gidiyor.
Evet.
Yani bir
Peki az önceki mahremiyet sorusunu bu cihazlarımız için de sorabilecek miyiz? Yani benim dolabımın mahremiyeti ne olacak? E, dolabım eğer e, işte arabamla o sırada ya da marketle konuştuğu takdirde, marketimizde e, onunla konuşuyor.
dola konuşuyor tabii marketle. Çünkü domates azaldıysa markete sipariş veriyor.
Evet. Şimdi oradaki mahremiyetin e, mahremiyeti nasıl sağlayacağız?
Orada da domates getiriyor.
Ya da e, birisi ona ulaştığı zaman mahremiyet mi olacak? Mahremiyetin ihlali mi olmuş olacak? Benim o gün domatesinin
Evet, bugün domates aldı
Cezası olacak yani.
o, o domatesin bitmiş
diyecek.
Onun bir cezası olacak.
olması mahremiyet mi olacak?
Domates aldı diyecek bugün mesela sizin için.
E, bu güzel. Peki aynı konu sağlıkta olursa ne olacak?
Heh.
Vücudunuza takılan bir e, organ, e, elektronik bir organ var vücudunuzda.
Evet.
Her gün size işte belirli aralıklarla vücudunuzun şekerini ölçüyor ve daha sonra belli
Doğru.
İnsülin veriyor.
insülin veriyor.
Evet.
Şimdi bu da aynı zamanda yine e, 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 herhangi bir e, işte sim karta direkt olarak bu bilgileri sizin kompütürünüze gönderiyor.
Bu öğrenilir.
Eğer bir hacker buna ulaştığı takdirde istediği zaman size istediği kadar şekeri gönderebilir vücudunuzda.
Tahammüden adam öldürmek.
Direkt olarak tamamen adam öldürme.
E, bunun örneği yaşandı aslında. Yani bir e, hacker hastane sistemine sızıp e, ilgili hastanın e, evet e, dozajıyla oynadı ve e, ilaçlarının evet ilaçlarının dozajıyla oynadı ve e, ölüme sebebiyet verdi.
Evet, doksan sekizde olmuş. İlaçlarını değiştirmişti.
Daha sonra da bu e, ortaya evet ortaya
Meydana çıktı herhalde.
Evet.
çıktı.
Evet evet.
E, evet hem de evet.
Hem de kiralık katil olarak tutulmuş bir hacker.
Oo, güzel.
<laughs> Yani ve ilk internetle adam öldürme
Evet.
Evet, ilk, evet ilk internette adam öldürme suçu böyle e,
suçu oluşmuş oldu. Amerika'da.
Şimdi bakın çok ilginç.
literatürde geçer.
Ee, e, bunlar yüz yüz elli dolarlar civarında bu E-Motive, Midwave gibi e, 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 wireless e, E E G cihazları var.
Evet.
Onlar, e, onlar oyun konsollarına bağlı.
Evet, kafayla e, hareket ettirmek.
Kafayı çeviriyorsunuz, şey yapıyorsunuz. E, sizden belirli bilgiler alıyor. Geçen hafta e, şeyde Kaliforniya'da bir konferans vardı. Güvenlikle ilgili bir konferans vardı. Gene bu bilgilere bakarken gördüm. Şimdi hatırlayamıyorum. O konferansta bir bildiri verildi. Bu, bu bildiride e, o oynayan kişiye uzaktan bağlanarak e, kafasındaki kredi kartlarının pin kodlarını vesaireleri vesaireleri alabildiğini,
Şunu söylüyorsunuz, beynimi hackleme diyorlar haberi bu.
evet.
Evet.
Bunu bunun aslında geleceğin
Beynimi ekleme.
Beynimi hackleme, uzaktan şey yapıyor.
e, e,
Yani ne düşündüğünü e, saptayabiliyor.
geçen hafta
Ve yüz elli dolar.
Ve aklındaki e, yani sayısal verileri alabiliyor.
geçen hafta geçen hafta yayına giren bir <laughs> geçen hafta bir film
Yok, bitmiş yani bu iş aslında.
Tabii tabii.
e, vizyona girdi.
Evet.
Total Recall diye.
Evet.
E, onu izleyenler e, şey yapacaklardır, hatırlayacaklardır. E, insanın
Total Recall.
Şey, e, doksan birde gene Arnold Schwarzenegger'in filmi.
gözünün gördüğünün o an beynine kaydedildiğini ve daha sonradan bir şekilde e, dalgalarla alınabildiğini e, işlemişti o filmde ve e, orada mesela beyne tuzakların konulduğunu ve o tuzak e, trap olarak adlandırdığımız hani o tuzağa E, birisinin erişmeye çalıştığında hani başlangıçta siz söylemiştiniz ya, e, sahte bilgiler atıp da e, oradan saldırının olup olmadığının tespitine ilişkin.
Onun alınabildiği. Evet, evet.
Orada mesela çok güzel bir sahne vardı ve e, şeyin asıl o e, terörist başının yakalanması olayında kullanılan şey böyle bir şeydi. E, bir sahte bir e, görüntü var ve o anın o onun çağrıldığı nokta tespit ediliyor ve oraya baskın e, yapılıyor. Çok ilginç bir ve güzel bir filmdi.
Şimdi o filmle ilgili ben bugün blogumda yazdım. E, alpamanas nokta com'da. E, o filmde e, uçan araba kullanmıyorlar. E, hover dediğimiz, aslında Türkiye'de de hovercraft dediğimiz araba kullanıyorlar.
Evet. Evet.
E, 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 manyetik yol, manyetik yol ve e, bir manyetik alan üzerinde hareket ediyor.
Yani e, evet tabii, tabii. Evet, evet.
Şimdi hatırlarsınız da
Ama o manyetik yol, çok özür dilerim parantez açarak, on sene önce Los Angeles San Diego arası deneniyordu o manyetik yol.
manyetik yol değildi o. O maglev trendi. Yani e,
Araçlar gidiyorlardı, hiç direksiyonu çevirmiyordunuz.
e, şimdi maglev trenler tabii dünyada çok çok kullanılıyor. E, bunun, bütün bunların testleri yapılıyor. E, şimdi magle, maglevle ilgili araba patenti çünkü e, iki bin dörtte başvurdular. Yani ben hani patentleri çok yakından takip ediyorum. Daha sonra iki bin altıda patent aldılar. Dolayısıyla sekiz yıl, hani on yıl demeyelim, belki biraz daha sonra olabilir. E, ben de bakacağım biraz sonra internetten. E, mesela şunu o, şunu söylüyorum.
<laughs> Hoverleri kullanıyorlar dediniz.
Hover'leri kullanıyorlar.
Evet.
Arabayı uçurmuyor mesela. Tamam mı? Neden? Bundan kaç yıl önce e, neydi bu e, Bruce Willis'in bir film vardı.
Evet.
Beşinci,
Beşinci element.
Evet.
Beşinci Element'te arabalar uçuyordu. Neden? O zaman çok bizim vizyonumuz vardı. Acayip arabalar uçuyorduk. Sonra fark ettik ki ya biz çok fazla uçmuşuz ya. Yani dur abi, yani koşmadan bir hani yürümeyi öğrenelim. Şimdi arabalar hover olmaya başladı. İşte tekerleği var. E, manyetik alan olmadığı yerde tekerleğin üzerine falan gitmeye başladı. Daha mantıklı gelecek tahminlerine doğru gitmeye başladı. Bu bence bu film Total Recall'da çok e,
Evet ama ama insansız hava araçları, yani şu anda orduların kullandığı şeyi polislerin kullanması çok yakın olduğu söyleniyor.
mit, mit alıyor şu anda. Mit alıyor yani, hani ben e, bilmiyorum gizli bilgi midir?
Evet.
Yani tabii şimdi e, insansız hava araçları aslında şehir merkezlerinde e, hava araçları derken uçak bildiğimiz işte uçak tarzındaki araçlar belki çok fayda sağlamaz ama onunla beraber küçük e, böcek tarzındaki e, hava araçları var ki bunlar özel toplumsal olaylar sırasında e, koca işte helikopterleri e, ile bakmaktansa sadece o küçük böcekler e, şeyin üzerinde e, gidebiliyor ve Tabii, tabii.
Küçük şeyler bunlar işte tabii. Evet tabii. Böcek şu anda sivrisinek küçüklüğünde var. Dün biraz baktım, inanılır gibi değil. Sivrisinek üstüne monte etmiş şeyi, gözü.
Çocukların da oyunlarında var. elli dolara satılan helikopterler var.
E,
Retina tarayıcıyı ve de iris tanıyıcıyı. Yani onu biraz konuşalım. Şu retina ve iris meselesi, yani göz tanıma, retina tarama.
Hı hı.
Bu ikisi başka şeyler aslında.
Yok.
Kimliklendirme aslında bir anlamda.
Gözden hangisinden bahsediyoruz?
Farklı.
Gö- gözle ilgili nedir?
Yani göz, şimdi diyelim ki bir kapı, kapıyı açıyorsunuz
Yani
Evet.
tamam.
gözle. Şu anda bir iki, iki şey var yapılabilen. Bir tanesi e, gözün içinin retina tabakasındaki bütün o damarlar vesaire onları tarıyor, scan ederek, retinal scan ederek tarıyor.
Kılcal damarlar.
Bir öyle bir teknik var, tanıyor.
Bir de yüz tanıma var.
Bir de e, göz bebeğinin etrafındaki o koyu çemberi, yani irisi e, tanıyor.
iris, evet.
Bir de bu ikincisi var ki bu şu anda artık bu ikincisi artık revaçta, yani iris.
Doğruluk oranı belki de e, şeydir burada etken.
İkisinde de çok farklı değil doğruluk oranları.
Her halükarda şu anda bunun işte parmak izinden bilmem neden hepsinin daha şey oluyor.
Hız önemli orada, hız.
Şimdi marifet e, yürürken, hareket halindeyken bunu taraya, yani tanıması. Çünkü nerede tanıyor genelde? Makinenin başına gelip gözünü koyuyorsun. Şu anda öyle ama
Ama bu arada o kişi e, güneş gözlüğü varsa ya da herhangi bir şey onu tanıma şansı pek
hareket,
Ya biz Minority
hareket
olmayacaktır hocam.
Report...
halindeyken bile henüz her yerde yaygın olarak konmuyor bunlar.
Evet.
Yani
Hayır, hayır, o
Ay yok.
diyelim ki bir markette yürürken diyelim ki beni tanıyabilmesi lazım herhalde.
sabit olarak özellikle evet.
O da yakın bir gelecekte olacak herhalde o.
O, o yani şimdi şöyle bakın. Olaya Minority Report gözüyle bakmayalım.
Hayır bakmıyorum ama ben size firma adı vermek istemiyorum bunu yapanın.
Tamam mı? Ne, ne? Bir tamam.
Yani yürürken sadece gözün açık olmalı diyor, o kadar.
Yani e, tamam. Şimdi unutmayalım ki e, birçok teknolojide, birçok e, öncül firmanın çıkardığı birçok ürün daha sonra piyasada da tutulmayıp, yani bir ili, daha ileri bir noktaya gidemeyip iflas eden birçok firma var. Yani e, bunun tutacağı anlamına gelmiyor. Mesela
Ama bu bir havaalanı için inanılmaz bir hız getirecek olan bir şey mesela kimlik tespitinde.
mutlaka, mutlaka
Ama insanlar şey olarak zorunlu tutamazsınız ki gözlerinizde işte güneş gözlüğü bulunmasın, gözleriniz daha açık olmasın ya da kapalı olmasın diye.
ya getirilebilir, getirilebilir ama
Ama hayır, şu, şu açıdan söylüyorum. E, teorik olarak güzel bir e, buluştur ya da güzel bir e, cihazdır ama uygulamasında çok etkili olmayabilir.
ya
Ama şu anda çok yavaş ama havaalanında.
E, ama aynı şekilde
Yani parmak izi alıyor diyelim ki.
evet,
Ondan sonra bir de fotoğraf çekiyor. Muhakkak ki o fotoğrafta da işte bir yüz tanıma şeyine doğru gidiyor tabii ki.
o var zaten, o, o şekilde yapılıyor.
O onda bir şey yok.
yok.
Ama bu ciddi olarak vakit kaybı. Üstelik o parmak izlerini böyle bazı, kimisinin basıyor, kiminin basmıyor. Böyle çeşitli problemleri de var parmak izinin. Göz muhakkak ki çok önemli bir kimliklendirme.
Ama
Büyük taramalar için.
ama parmak izini başka amaçla alıyor yani.
Yüzlerce insanı.
Parmak izini başka amaçla alıyor.
Tabii ama biyometrik değerleri bir araya getirecek zaten sonunda.
Hepsi e, bir anlam ama oradaki amacı da biyometrik bir değer değil midir hocam?
Yani onu, bunu, şunu.
Yani isterseniz parmak e, izini alın, isterseniz işte o damar izini alın ya da herhangi diğer vücut izlerini alın ya da göz e, ya da yüz tanıma, hep bunların hepsi biyometrik bir değerdir.
Evet. Peki şimdi biyometrik dediğimize göre birazcık gerilere gidelim. Bu Cesar Lombroso, Lombroso ölçmüş, biçmiş.
Lombroso, evet.
Yani ilk ölç, ölçüp biçen, kafatasını ölçen, işte kulağı ölçen, burnu ölçen vesaire ki onun ölçümleri üzerinedir bugün yüz tanıman yapılan bir şey varsa onun sayesindedir aslında.
İyi ki de ölçü bitmiş. <laughs> Bunu çıkart. Evet. Hepsi.
E, çünkü kulağın da kişiye özgü olduğu, işte göz bebekleri arasındaki mesafenin de uygun olduğunu, yani bunlar deliler gibi ölçmüşler. Ee, tabii ki bu ölçüm, yani antropolojik ölçümler daha sonra yerini biraz da biyolojik verilere bırakmaya başlamış. Yani acaba e, kanında kendisini e, işte e, kesinlikle tanıyabileceğimiz ne olabilir? İşte D N A geliyor tabii ki e, bunun da ucuna. Yalnız e, şöyle bir şey var. E, Lombroso suçluları ölçmüş biçmiş. Bütün derdi de suçla fizyonomi, yani dış görünüm arasında bir bağlantı bulmaya çalışmak. Ee, ve on binlerce mahkumu tepeden tırnağa aklına ne geliyorsa hepsini e, ölçüp yazmış. Şimdi işte işte Rus seks işçisi kadınlar şöyledir. Bir koleksiyonu var adamın, yani İtalya'da eline ne geçtiyse diyelim ki, veyahut da işte karısını öldüren kasaplar, yani bu böyle bir tasnifler ve de bulmaya çalışmış.
Bir profilini çıkartmış.
Şimdi tabii ki Lombroso'nun bu yaklaşımı kriminolojiye farklı bir boyut, yani suç bilimine farklı bir boyut getiriyor ve ne yazık ki tabii ki Almanlar bunu Nazi döneminde e, bambaşka amaçlarla ögenik, yani e, ari ırk, e, suç işlenmeyecek olan insanların bulunduğu bir toplum diye yola çıkıp ne kadar sakat, ne kadar akıl hastası, ne kadar çingene, diyelim ki ne kadar azınlık varsa hepsini toparlayıp götürmeye başlıyorlar.
Amaçlarla kullanıyorlar.
Ee, kısırlaştırıyorlar önce. Ama sanmasın ki zorunlu kısırlaştırma sadece Almanlara mahsus bir şey. Yani zorunlu akıl hastalarının özellikle kısırlaştırılması işte İsviçre'de, Amerika'da yaygın bir biçimde, Kanada'da vesaire yapılmış. Yani bu toplum ırkı e, bir takım şeylerden temizlemeye hep çalışmış. Şimdilerde bir ara unutulan, çok korkulan bu tip şeyler yeniden revaçta. Son on yıldır ciddi bir trend halinde suç acaba herhangi bir biyokimyasal parametreyle veyahut da bir genetik e, şeyle anlaşılabilir mi? Genetik incelemeyle anlaşılabilir mi suç işleyeceği birisinin? Ve eğer bunu tespit edersem ne yapacağım?